İyi günler güzel insanlar. yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi, şu an saatlerimiz on bir, şu an doların satış fiyatı otuz bir T L dört kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz üç T L altmış dört kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin otuz bir T L kırk dört kuruş. Sterlinin satış fiyatı otuz dokuz T L otuz üç kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi iki T L doksan kuruş. Platinin satış fiyatı dokuz yüz bir T L seksen kuruş. Çeyrek altın, üç bin dört yüz kırk dört T L seksen dört kuruş. Yarım altın, altı bin sekiz yüz seksen dokuz T L altmış dokuz kuruş. Tam altının fiyatı on üç bin yedi yüz yetmiş dokuz T L otuz sekiz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on dört bin otuz beş T L yirmi altı kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı dokuz bin dokuz yüz altmış virgül otuz altı. BIST yüzün fiyatı dokuz bin üç yüz yetmiş dört virgül yirmi. BIST Sinay, on dört bin dört yüz yetmiş üç virgül sıfır bir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon altı yüz altı bin beş yüz yirmi yedi T L. Ethereum'un fiyatı doksan üç bin yirmi üç T L. Avax'ın fiyatı bin yüz kırk dört T L. Tether'ın fiyatı otuz bir T L elli iki kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz bir T L kırk iki kuruş. Ripple'ın fiyatı on yedi T L beş kuruş. Cardano'nun fiyatı on sekiz T L kırk üç kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı altmış üç bin iki yüz doksan iki T L. Maker'ın fiyatı altmış üç bin beş yüz elli dört T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. yetmiş beş virgül sıfır beş artışla Unit T R Y üç yüz doksan bir T L yirmi iki kuruş otuz dokuz virgül seksen beş artışla Sushitri elli altı T L yirmi yedi kuruş on sekiz virgül yirmi üç artışla Comptry iki bin yüz seksen bir T L on yedi kuruş on altı virgül on dokuz artışla Senextry yüz yirmi beş T L doksan yedi kuruş on dört virgül üç artışla C R V T R Y yirmi T L on üç virgül altmış sekiz artışla A V T R üç bin iki yüz kırk altı virgül on dört T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Mardin on virgül elli dokuz, Mersin on yedi virgül yetmiş beş, Muğla on üç virgül sıfır sekiz, Edirne on altı virgül dokuz, Bitlis sıfır virgül sıfır bir, Bartın dokuz virgül sıfır bir, Hakkari eksi üç virgül on iki, Kırşehir dokuz virgül sıfır üç, Malatya yedi virgül sıfır üç, Kütahya on virgül seksen üç, Hatay altı virgül kırk bir, Şırnak dokuz virgül sıfır dört, Batman altı virgül seksen dokuz, Manisa on üç virgül sıfır sekiz, Kars sıfır virgül yirmi beş, Erzurum sıfır virgül seksen iki, Elazığ yedi virgül seksen üç, Antalya on altı virgül yetmiş iki, Diyarbakır on virgül doksan dokuz, Konya sekiz virgül yetmiş bir, Giresun eksi iki virgül yirmi üç, Hakkari pazar parçalı az bulutlu eksi sıfır virgül yirmi yedi, Pazartesi az bulutlu eksi dört virgül yetmiş iki, Salı kapalı eksi dört virgül on iki, Siirt pazar açık on virgül yetmiş bir, Pazartesi açık yedi virgül yetmiş dokuz, Salı kapalı altı virgül doksan iki, Yozgat pazar açık dokuz virgül yedi, Pazartesi kapalı on bir virgül sıfır beş, Salı hafif yağmur yedi virgül elli bir, Artvin pazar açık on virgül yirmi dokuz, Pazartesi açık sekiz virgül yetmiş bir, Salı açık altı virgül doksan beş, Afyonkarahisar pazar kapalı on bir virgül elli iki, Pazartesi kapalı on virgül doksan bir, Salı parçalı az bulutlu on virgül kırk bir, Konya pazar açık on virgül kırk bir, Pazartesi kapalı on virgül elli sekiz, Salı parçalı bulutlu dokuz virgül iki, Samsun pazar açık on üç virgül sıfır dört, Pazartesi kapalı on dört virgül sıfır beş, Salı parçalı bulutlu on bir virgül yedi, Kırıkkale pazar açık sekiz virgül seksen sekiz, Pazartesi kapalı dokuz virgül sıfır dört, Salı hafif yağmur sekiz virgül altmış bir, Sakarya pazar kapalı on sekiz virgül elli dört, Pazartesi kapalı on yedi virgül sıfır sekiz, Salı kapalı on virgül yirmi beş, Sivas pazar açık yedi virgül yirmi dokuz, Pazartesi kapalı yedi virgül iki, Salı hafif kar yağışlı bir virgül seksen bir, Bitlis pazar parçalı bulutlu eksi sıfır virgül üç, Pazartesi açık eksi iki virgül dokuz, Salı parçalı az bulutlu eksi üç virgül otuz bir, Mersin pazar açık on yedi virgül sıfır yedi, Pazartesi hafif yağmur on dört virgül yirmi sekiz, Salı kapalı on beş virgül elli sekiz, Muğla pazar kapalı on üç virgül elli sekiz, Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül yetmiş beş, Salı açık on iki virgül kırk dokuz, Isparta pazar parçalı az bulutlu dokuz virgül otuz dokuz, Pazartesi kapalı yedi virgül altmış dört, Salı parçalı az bulutlu yedi virgül sıfır beş, Erzurum pazar açık sıfır virgül altmış dokuz, Pazartesi açık eksi bir virgül kırk iki, Salı açık eksi iki virgül sıfır sekiz, Düzce pazar kapalı on sekiz virgül kırk dört, Pazartesi kapalı on yedi virgül altmış dört, Salı parçalı bulutlu on bir virgül elli yedi, Tokat pazar açık yedi virgül sıfır dört, Pazartesi kapalı yedi virgül seksen bir, Salı hafif yağmur üç virgül dokuz, Bursa pazar kapalı on dört virgül altmış yedi, Pazartesi kapalı on üç virgül doksan altı, Salı parçalı bulutlu sekiz virgül altmış üç, Bilecik pazar kapalı on iki virgül doksan beş, Pazartesi kapalı on iki virgül yetmiş dört. Salı az bulutlu dokuz virgül otuz dört. Çorum pazar açık on virgül kırk iki. Pazartesi kapalı on virgül altmış dokuz. Salı kapalı on virgül yetmiş beş. Amasya pazar açık on üç virgül sekiz. Pazartesi kapalı on dört virgül otuz iki. Salı parçalı bulutlu on üç virgül doksan yedi. Dünya saatlerine baktığımızda, Europe, Kirov yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört on üç yirmi yedi. Amerika, I R U N P yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört beş yirmi yedi. Asya, Kuveyt yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört on üç yirmi yedi. Asya, Taşkent yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört on beş yirmi yedi. Asya, Seul yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört on dokuz yirmi yedi. Asya, Yangon yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört on altı elli yedi. Amerika, Puerto alt çizgi Rico yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört altı yirmi yedi. Amerika, Inuvik yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört üç yirmi yedi. Amerika, New alt çizgi York yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört beş yirmi yedi. Amerika, Fort alt çizgi Nelson yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört üç yirmi yedi. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk nokta dört bir, motorin kırk iki nokta sıfır sıfır dört dokuz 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 beş, gaz otuz altı bin yüz yetmiş beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Bazı insanların bir yanılgıdan ibaret olduğunu fark edebilirsiniz. Üzerinde durmadan devam etme becerisi ve nezaketi göstermelisiniz. Bunu kendi hayatınız, hedefleriniz ve sorumluluğunu taşıdığınız insanlar ve alanlar konusunda yapacağınızı unutmadan hareket edin. Aslan Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Ekonomik koşullarınızı iyileştirmelisiniz. İşlerinizin geri dönüşlerini anlık değerlendirmek yerine uzun vadeli planlar yapmalısınız. Hayatınızdaki insanların yaklaşımlarından ve düşüncelerinden destek alabilirsiniz. Bedeninizi ve beyninizi temiz içeriklerle beslemeniz önemli olacaktır. Balık Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Fikir çatışması yaşayabilirsiniz. Karşınızdaki kişilerin ne dediğini anlayarak karşılık vermeniz, sizin de anlaşılmanız için önemli olacaktır. Hukuki ve ticari anlamda bazı sorunların çözümü size yeni bir yol haritası oluşturabilir. Başak Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Hayatınızı baştan alma şansınız olmayacaktır ama bugün size verilen yeni bir şansla bundan sonrasını daha iyi yapabilirsiniz. Fiziksel görüntünüz, duygusal iniş çıkışlarınız, beklenti ve hayal kırıklıklarınızdan yola çıkarak yeni bir organizasyon kurabilir. Becerilerinizi konuşturacağınız platformlara girebilirsiniz. Boğa Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Duygularınızı netleştiriyorsunuz. Neyin etki edip etmeyeceğini seçebilir. Bunu seçemediğiniz noktada artık tepkilerinizi değiştirmeniz gerektiğini idrak edebilirsiniz. Yurt dışına yerleşme, yeni bir düzen kurma gibi konularda sonuç alabilirsiniz.
Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Size yük olan insanlar, konular için bir miat belirlemelisiniz. Buna direnmekle zaman kazanmış değil kaybetmiş olabilirsiniz. Ekonomik ve psikolojik açıdan iyi hissetmenizi, sade ve etkili bir yaşam sürmenizi engelleyen durumları daha net göreceğiniz bir gündesiniz. Koç burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Hayatınızı kolaylaştırdığını düşündüğünüz konuların aslında birer zorluk belirtisi olduğunu fark edebilirsiniz. Ortaklık bozmak ya da kurmak, çalışma stilinizi ve ekibinizi yenilemekle ilgili kararlar alabilirsiniz. Sağlıklı alışkanlıklar edinmenin faydalarını göreceğiniz bir gün olabilir ama yine de bağışıklık sisteminize dikkat etmenizde fayda var. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Hayat bir döngüden ibarettir ve bunun içinde her konunun kendine has bir döngüsü vardır. Bugün sizin için artık bir anlam ifade etmeyen, pratikliğini kaybeden döngüleri bitirme günü olabilir. Eğitim, hukuksal konular gibi alanlardaki işlemlerinizi nihayete erdirebilirsiniz. Terazi Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Geçmişi geçmişte bırakmalısınız. Sıkı ve aşırı bağların da kopabileceğini unutmayın. Bugün kopan bu bağlar karşısında güvenilir insan nedir? Nasıl olunur? Sorusuna yeni yanıtlar bulabilir. Tepkilerinizi değiştirerek karşılaşacaklarınızı da değiştirme imkanı bulabilirsiniz. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Kariyerinizle ilgili netleşmeyen konularda artık önünüzü görebilirsiniz. Lehinize gelişecek durumlar ve haberler gündeme gelebilir. Yorgunluk ve stresi bir kenara bırakarak işinize, beklentilerinize ve sizden beklenenlere odaklanmalısınız. Yengeç burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Dengeli ve gerçekçi ilişkiler kurmalısınız. Bu farkındalığı geçmiş tecrübelerinize bakarak anlamanız da mümkündür ancak günümüze dönün ve burada karşılaştığınız fırsatları değerlendirin. Bir insanın, bir dilin, bir işin hayatınıza yapacağı katkıları anlamak ve kullanmak adına önemli etkiler altındasınız. İkizler Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Önceliklerinizin farkında olmak önemlidir. Bugün bunu net bir şekilde ortaya koyacağınız gelişmeler yaşayabilirsiniz. Aile hayatınızı ilgilendiren ve bir aile kurmakla ilgili fikirlerinizi gözden geçirebilir. Yaşam alanlarınızla ilgili seçimi buna göre yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.